Gemi azıya aldılar. İşte İslam devleti olacak, bunu söyletirler mi? Bunları internetlerde söyletirler mi? Bunlar önce gelirler bir itikatını sorgularlar. Eğer şey dese ya te tevbe edeceğim, tecdid iman yapacağım derler ya da senin kelleni vuracağız derler. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd.
Değerli izleyenler hoş geldiniz. Bugün Allah nasip ederse internette Müslüman kardeşlerin kafasını karıştıran birkaç konu var. Bunları cevaplayacağız. Hocam bazı insanlar namazda Subhaneke duasını okumanın, Salli Barik, Rabbena dualarını okumanın küfür ve şirk olduğunu, bunları okuyanların namazının geçersiz olduğunu ve bir peygamberin işte tahiyyatta okurken biz peygamberi ve peygamber soyunu övüyoruz. Bir peygamberin kendini ve kendi soyunu övmesini istemeyeceğini belirtiyorlar. Bu işi bir, bize açıklayabilir misiniz?
Evet. Şimdi ben bu cevabı esasında öyle adamlar için vermiyorum. Çünkü niye? Öyle adamları muhatap bile almıyorum. Öyle adamları Müslüman olarak kabul etmediğim gibi adam yerine de koymuyorum böyle adamları. Dolayısıyla onları bu soruyu, bu sorunun cevabını vermek için muhatap kabul etmiyorum. Bunu, bunu niye veriyorum? Bazı insanların kafalarını karıştırıyorlar. En azından o insanlar kafaları karışmasın ya da onları dinlemesinler diye söyleyeceğim bunu. Bunu bunları söyleyenler hani bu şirktir, bunu yapanlar müşrik olur falan diyenler esasında kendileri Müslüman değiller. İslam'dan çıkmışlardır. Çünkü mütevatir olan haberleri, sünnet, sünnet vardır. Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den gibi bir hadis vardır. Bir de yaşanılmış bir sünnet vardır. Dilden dile anlatılan mütevatir bir sünnet vardır. Dolayısıyla bunlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerini iki yüz sene sonra yazılmıştır diyerek, ki yalan bu da. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da yazılıyordu. Nitekim Hazreti Ebu Hureyre öyle söyler. Benden daha fazla hadis bilen yoktur. Abdullah İbni Amr İbni As'tan hariç der. Çünkü ben yazmıyordum, o yazıyordu der. Dolayısıyla o da yalan yani. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında hadislerin yazılmadığı da yalandır. Allah Resulü'nün bir sünneti var namazda, yaşadığı sünnet. Bunu üç yüz, dört yüz, beş yüz sahabi görüyor devamlı. Ne yapıyor? Mescitte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber namaz kılıyor. Cumalarda onlarla namaz kılıyor. Bayramlarda onlarla namaz kılıyor. Cenazelerde onlarla namaz kılıyor. İşte senin şey ettiğin adam bir de diyor ki yalan söylüyor, iftira atıyor. elli yedi tane İslam ülkesinden sadece Türkiye'de yapılır diyor.
Yani onlar nereden duymuş şey uydurmuş?
Tamamen yalan. elli yedi tane İslam ülkesinin elli yedisinde de namazlarda Allahümme salli ala Muhammed okunur. Cenazelerin hepsinde de Allahümme salli ala Muhammed okunur. elli yedisi. Daha bilmiyor adam. Geri zekalı çünkü. Çünkü gerçekten yani ben böyleleri oldu muydu benim bir damarım kabarıyor. Yani benim elimde olsa eğer İslam devleti olsa bunları imana davet ederim. İlk önce öyle şey falan gel işte tevbe et falan falan değil. İmana davet ederim. Çünkü kafir olanın tevbesi olmaz. Ancak iman eder, ondan sonra tevbe eder. Dolayısıyla bunların Müslümanlıkla falan bir ilgileri yok bunların. Ama dediğim gibi bazı gençler, cahil gençler internetlerde bunları dinliyorlar falan ediyorlar ve kafaları karışıyor. Herkes kendisi çekecek günahını. Biz o gençleri yine de uyaralım.
Mesela diyorlar ki işte bir, bir peygamber kendisi için salavat getiremez ya da peygambere salavat getirmek yağcılıktır.
Getirtmez diyor, evet.
Yağcılıktır diyorlar falan diyorlar. İşte tahiyyat okunmaz. Niye? Orada Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullah ve berekatüh deniyormuş falan diyormuş. Halbuki şimdi biz bunları hadislere göre ve sünnete göre cevap vereceğiz. E ben onları niye muhatap alayım ki? Çünkü onlar zaten hadisi kabul etmiyor. Hadisi kabul etmeyen adama, adama ben hadiste cevap versem ne olacak? Dediğim gibi ona cevap vermiyorum ben. Gençler için peygamberi seviyorlarsa, peygamberin sünnetini kabul ediyorlarsa ben o gençlere söyleyeceğim bunu. Onlara değil. Çünkü ben ne dersem diyeyim onlar bu Kur'an'da yazmıyor diyecekler. O geri zekalılara ben Kur'an'da yazmayan birçok şeyi şunu niye yapıyorsunuz ya diyeceğim. Cevap veremeyecekler. Evet. Şimdi bakalım şey var mıymış, hani salavat var mıymış? Ka'b bin Ucra radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Hazreti Peygamber bizim yanımıza geldi. Biz dedik ki ey Allah'ın Resulü, Allah bize sana nasıl selam vereceğimizi bildirdi. Sen de bize sana nasıl salat getireceğimizi öğret. Haydi o nebiye salat getirin diyor ya Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah. Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem salat dualarını şöyle telkin buyurdu. Şöyle öğretti. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e inneke hamidun mecid ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barekte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Bizim okuduğumuz gibi değil mi bu? Nerede yazıyor bu? Buhari'de yazıyor, efendim Müslim'de yazıyor, Tirmizi'de yazıyor, Ebu Davud'da yazıyor, Nesai'de yazıyor, İbn Hanbel'in Müsned'inde yazıyor. Yani hepsi de sahih hadis kitapları dikkat edersen. Hazreti Peygamber namazların sonunda daima oturmuş, ettehiyyatı okumuş. Hani ettehiyyatı okunmaz diyorlar ya bunlar. Burada da diyor ki Hazreti Peygamber namazların sonunda daima oturmuş, ettehiyyatı okumuş ve okunmasını ashabına da emir buyurmuştur. Yani İbn Mesud diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tahiyyatı bize Kur'an'dan bir ayet ezberletir gibi ezberletti diyor. Yine bu nerede geçiyor? Bu biraz önce okuduğum Buhari'nin ezan bahsinde geçiyor. E, Ameli salihat, salat meselesinde geçiyor. Müslüm'ün salat bahsinde geçiyor. Ebu Davud'un salat bahsinde geçiyor. Tirmizi'nin salat bahsinde geçiyor. Nikah bahsinde geçiyor. Başka bir hadiste de namazı ben nasıl kılıyorsam siz de öyle kılın buyuruyor. Benden nasıl gördüyseniz o şekilde. Şimdi sahabi de Allah Resulü'nden on sene boyunca, yani Mekke'dekini saymasak, yani Mekke'de de on üç sene namaz kıldılar da Mekke'deni saymasak orada azlık azı diler falan desek bile Medine'de on sene boyunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle yaşadılar. Onlar beş vakiti mescitte kılan insanlardı. Hatta mes- mescidin dışında Allah Resulü'yle yolculuk yaptıklarında Allah Resulü'yle beraberdi. Hatta evinde bile ondan, hani nafile namazda bile ona uyuyorlardı icabında. Dolayısıyla Allah Resulü'nden nasıl görmüşlerse onlar da kendinden sonrakilere, yani e, tabine, etbai tabine o şekilde aktarmışlar. Başka namazların son oturuşunda Allahümme salli ve barik dualarının okunması hadiste sabittir. Ashab-ı kiram Hazreti Peygamber'e biz sana nasıl selam getireceğimizi biliyoruz fakat nasıl salat getireceğimizi bilmiyoruz deyince Allah elçisi bu duayı talim buyurdu. Yine bu da Buhari'nin Enbiya bahsinde, Müslim'in salat bahsinin altmış beşinci hadisi, Nesai'nin Sef bahsinin kırk dokuz, elli ve elli dördüncü Hadisleri. Esrem'in Fettale bin Ubeyd'den rivayet ettiğine göre Peygamber aleyhissalatu vesselam namazda dua edip Rabbini temcid etmeyen, yani övmeyen, işte ettehiyyatı demeyen yani ve peygambere salat getirmeyen birini duydu. İyi dikkat et bu. Diyor ki peygamber namazında bir, birisi namaz kılıyor. Allah'ı temcid etmeyen, Allah'ı övmeyen ve kendisine salavat getirmeyen bir adamın namaz kıldığını görüyor. Belki de sesli kıldı adam. Peygamber aleyhisselam namazında dua edip Rabbini temcid etmeyen, yani övmeyen ve Peygamber aleyhisselama salat, salavat getirmeyen birini duydu ve bu adam acele etti. Buyurduktan sonra onu huzuruna çağırdı, şöyle buyurdu. Sizden biri namaz kılınca önce Rabbini övmekle başlasın. Subhaneke okusun. Subhaneke ya da bugün Şafilerin okuduğu şey vardır, hani o da okunabilir orada. Tesbihat dediğimiz şey. Sonra peygamberine salat getirsin, sonra da dilediği gibi duada bulunsun. Bak, ettehiyyatı okusun, sonra peygamberine salat getirsin, sonra da dilediği kadar dua yapsın. Dua şeyde yapılmaz, kıyamda falan yapılmaz. Nerede yapılır? O tahiyyata oturduğunda yapılır.
Arapça olacak değil mi hocam?
Tabii Arapça olacak çünkü namaz Arapçadır.
Ya şimdi şey olmasın.
Namaz Arapçadır çünkü. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah Celle Celaluhu fakravu ma teyessera minh diyor. Yani Kur'an'dan kolayınıza gelen okuyun diyor. Dolayısıyla Arapça olacak. Kur'an da Arapçadır. Ee, Arapça şey diyecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de benim, beni nasıl namaz kılıyor görüyorsanız o şekilde namaz kılın diyor. Diyor ki bak şimdi peygamberin aline salat getirmenin sünnet olması, aline dediği nedir? Ev halkına. Yani biz ne diyoruz? Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed diyoruz. İşte Ali Muhammed'in ehli bu. Peygamberin aline salat getirmenin sünnet olması Ebu Zura'nın rivayet ettiği hadise dayanmaktadır. Peygambere salat getirmek bir emirdir. Bu emri terk edenlerin namazlarını yeniden kılmaları gerekir. Bak normal olarak o salavatları, yani Allahümme salli ala Muhammed'i ve Allahümme bari okumayan bir insanın namazı bozulmaz. Sünnettir bu. Sadece yani unutarak, şey derek oku, okumasa bunu, sehven okumasa, tahiyyat okuduktan sonra selam verse, namazdan çıksa namazı tamamdır. Ama sala, o salavatları bile bile kasten terk etse, sünneti kabul etmeyerek şey etmese o adam kafir olur ve onun kıldığı namaz kabul olmaz. Çünkü sünneti inkar var orada. Unutarak terk etme falan filan yok. Sünneti komple inkar var.
Böyle bir adam namaz kıldırıyorsa o adamın kıldırdığı namaz da olmaz. Böyle bir adam namaz kıldırdığını biliyorsanız ve arkasını daha önce kılmışsanız o namaza da iade etmeniz lazım.
Evet, aynen iade edecekler. Böyle adamları dinlemeleri, ben her zaman için söylüyorum. İslam'ı doğru dürüst bilmeyen, iman esaslarını güzel bir şekilde öğrenmeyen, işte ameli meseleleri güzelce ehli sünnetten öğrenmeyen insanların böylelerini dinlemeleri asla caiz değildir. Böylelerini kim dinleyebilir? Hani İslam'ı bilen insanlar ve bunları dinleyip bunlara cevap verecek ya da bunların işte şaşırttığı insanları, insanlara doğruyu öğretecek olan insanlar bunları şey der. Ha ben onları adam yerine koyup dinlemem de ben onları. İşte bana böyle sorular gönderiyorlar ama dediğim gibi o onlara ben cevap vermiyorum. Sadece ve sadece bazı cahil gençler var. Böylelerinin işte videolarını izliyorlar, kafaları karışıyor. Ben o gençlere acıdığım için, gençler ayakları kaymasın, İslam'dan gitmesinler diye ben onlar için cevap veriyorum. Değilse onları Müslüman olarak görmediğim gibi adam yerine de koymuyorum onları.
Hocam teşekkür ediyorum hocam. Son olarak bunu kapatacağız ama o gençlere ne tavsiye edersiniz?
O gençlere tavsiyem, her, her zaman herkese yaptığım tavsiye şu. İlim internetlerden birilerinin videolarını seyrederek, benim videomu da seyrederek ilim öğrenemez. Çünkü kimin doğru kimin şey olduğunu bilmiyor ki. Ben mi doğruyum, öbürü mü doğru, öbürü mü doğru? Her önüne geleni dinlerse eğer o zaman nasıl öğrenecek? Hangisinin doğru olduğunu, hangisinin benim doğru olduğumu ya da senin doğru olduğunu ya da öbürünün doğru olduğunu nasıl karar verecek? Mücerret aklıyla ya da mantığıyla. Diyecek ki ya mantığıma göre şu doğru gibi söylüyor diyecek. E, senin mantığın doğruyu ne kadar biliyor ki? Dolayısıyla internetlerden video seyrederek din öğrenilemez. İnternetlerden birilerinin yazıları okunarak din öğrenilemez. Din ehlinden öğrenilir. Yani ehli sünnete bağlı alimler bulacaklar. Gidecekler, onların dizinin dibine oturacaklar, onlardan ders alacaklar. İster imani esaslar olsun, akaid dersler olsun, istersen e, ameli meseleler olsun. Abdest, gusül, na- namaz, teyemmüm, işte efendim oruç, hac gibi bütün kendilerine farz-ı ayın olan ilimleri ehl-i sünnet alimlerinden öğrenecekler. Eğer kitap okuyacaklarsa da biraz temelleri varsa, yani biraz ilim görmüşler de artık kitap okudukları zaman anlayabilecek seviyeye gelmişlerse, o zaman da soracaklar yani yine ehl-i sünnet alimlerine, kütüphane edinirken hangi tefsir kitaplarını alayım, hangi akaid kitaplarını alayım, hangi fıkıh kitaplarını alayım, hangi işte efendim siyer kitaplarını alayım, hangi tefsir kitaplarını alayım diye e, kitaplıklarına da öyle şey diyecekler. Eğer yine ismi güzel olan her kitabı alırsa, adam, adam yazmış mesela Tebyinul Kur'an demiş. Kur'an'ın beyan edilmesi, açıklanması. Küfür dolu içinde, şirk dolu içinde. Bu ya Kur'an'ı tefsir etmiş. Yani bunların bir dediği bir dediğini tutmuyor. Adamın birisi daha önceleri diyordu ki efendim diyordu Kur'an açıktır. Herkes mealini okuyarak Kur'an'ı anlayabilir diyordu. Çünkü Allahu Teala biz apaçık bir Kur'an indirdik diyordu diyordu. Dolayısıyla herkes mealini okudu mu bu Kur'an'ı anlar diyordu. Sonra tefsir yazmış bu. Şimdi diyor ki iki videosu da var bende. Şimdi diyor ki efendim diyor mealle Kur'an anlaşılamaz diyor. Tefsir okumak gerekir diyor. Niye? O tefsirinin satılması gerekiyor. Para kazanması gerekiyor. Peki mealden Kur'an anlaşılabiliyorsa sen ne anlattın o tefsirde? Bırak o zaman madem önceki dediğin üzerinde dur. Bırak insanlar o zaman mealden anlasınlar. Sen neyi anlattın o tefsirde o zaman? Yani görüldüğü gibi dün söyledikleri bugünü tutmuyor. Bugün söyledikleri de yarını tutmayacak. Yarın bunlar tamamen namazda şey diyecekler. Çünkü ehli sünnetten olanlar bunlar köşeye sıkıştıracaklar bu zibidileri. Diyecekler ki gel bakalım diyecek hani. O namaz kılanın mesela diyecek benim karşıma geçse rezil olur. Rezil olur. Herkes yüzüne tükürür onun e, benimle karşısına geçse. Diyeceğim ki işte şunun hani ben size Kur'an'daki namazı öğreteceğim diyorsun. Şunun okunduğunu nereden hani bu namazda ya da öğle namazının dört rekat olduğunu nereden çıkarttın sen Kur'an'dan diyeceğim. İşte iki secde yapıldığını nereden çıkarttın? İki secde yapıyordu. Aynı bizim yaptığımız gibi. İki secde yaptığını nereden öğrendin? İşte tahiyyatı oturunca yine ikinci rekatta oturuyor bak. Kur'an-ı Kerim'de ikinci rekatta oturduğunu nereden yazıyor? Bak yaptığı yine sünnetten alıyor yani. Yine sünnetten alıyor. Sadece o oturuşta ne diyor biliyor musun? Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh diyor, kalkıyor. Bu okunur mu sadece tahiyyatı oturduğu zaman? Peki bu nerede yazıyor? Kur'an-ı Kerim'in hiçbir yerinde bu yok. Yani benim okuduğum gibi eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh yok şeyde. Kur'an'ınki hiçbir yerinde yok.
Nereden şey diyecek bu şimdi? Nereden aldın o zaman onu, onu Kur'an'da okumaya? Yani çocuk bile, yani on iki yaşındaki bir çocuk bile Kur'an'ı şeyse onu önüne koysa bana göster şu kıldığın namazı Kur'an'da dese gösteremez. Ama diyor ki video çekmiş adam kendisi. Ben size diyor şimdiye kadarki kıldığınız bütün namazlarda diyor eklemeler yapılmış, uydurmadır. Ben size diyor Kur'an'daki namazı öğreteceğim diyor. Şimdi sahabe yanlış kılmış, tabi'in yanlış kılmış, etbai tabi'in yanlış kılmış. Şimdiye kadarki bütün İslam alimleri yanlış kılmış. Bu zibidi doğru kılıyor. Vallahi İslam devleti olsaydı, eğer İslam devleti olsaydı onu imana davet ederdim. Eğer imana şey etmezse kadı olarak, yani bir kadı. Ben bir kadı olsaydım imana davet ederdim. Kellesini vururdum onun. Evet. Allah hepimizden razı olsun.